Günlük vloguma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle. Makyajımı ben size şöyle videosuna yaptım. Günlük vlogumda ne yapıyorum ben? Şu an karnım doyuk ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Yatarım, video izlerim. Ben genelde yatıp video izlerim ama şu an öyle olduğu için uyumayı tercih ediyorum. Ah. Günlük vlogumda ben öyle yapıyorum. Ay. Makyaj malzeme yaptım. <laughs> Hiç de durma. Markalarıyla açık açık söyleyeceğim. Öncelikle el ve yüz kremin Avon'un, şöyle gördüğünüz gibi Avon'un parfümüm var. Şöyle pembe. Güzel kokuyor. Kokusu geliyor mu size? Ay ıslandı. Kendimi sıkayım. Uy aman. Yine tahmin edin. Yine Avon'un şöyle gördüğünüz gibi altta Avon'un rimeli neymiş? Bu da Avon'un rimeli. Bir tane uzatıcım var. Onun markası. Ben şöyle bir marka bilmiyorum markayı. Aldım. Respect markası. Gördüğünüz gibi Mikma'nın, Engina'nın şöyle güzel bir kapatıcısı. Ne unuttuk? Olmazsa olmamız makyajda. Highlighter'ımız o neymiş? Pen'in. Pen diye bir marka var. Onun Magma. Garbia'nın şöyle ince tozlu güzel bir şey. Ben bunu ince tozu ekledim. Çok güzel parlıyor dudağımda ama siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yine şunla aynı marka olan Respect markası. Böyle. Bak şey yapıştırıcısı, takma tırnak, göz kalemi, Flormar'ın tanıttığıma göre içine rahatlamış oldum.
Islak baby man, ıslak. Tak canına. Şimdi sizlere ne yapacağımı bilmiyorum. Herhalde oyun falan açarız. Deneriz. Şöyle de göstereyim ben size oyun şeylerimi. Burada abimin şeyi var. Şöyle bir kremim var. Avon'un yine şöyle bir stadım var benim. Abim gelip sürekli koyuyor benim eşyalarımı. Benim günlük vlogum bu kadardı. Bay bay.